Evet, herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Yine bir Prismatic Evolutions kutu açılışıyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde Binder Collection'ı açacağız. Şöyle hemen göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi bu kutumuz. 5 tane booster paketi var. Arkada da çok güzel bir Eevee Binder'ı bulunmakta. Şurada kutunun arka tarafı, videoyu dondurup bakabilirsiniz yazılanlara. Şurada yan taraflara şöyle göstereyim sizlere. Evet. Prismatic Evolution açılışlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz ve Binder Collection kutusunu açacağız. Üf püf sevgili Silver Paslı Falçata, lütfen bize bir God Pack veya en azından güzel güzel SR'lardan getir lütfen. Bunun bu arada şey var ama şunu şöyle açabilirsek. Evet, kutumuzu açtık. Hemen şöyle çekelim. Oo. Gerçekten Binder'ı çok güzel. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi ince bayağı ya. Gerçi daha içine herhangi bir kart koymadık ama bu videonun sonunda bugüne kadar çektiğimiz Common, Uncommon, Rare, Ultra Rare bütün kartları bu Binder'a koyup sizlere göstereceğim. Bugüne kadar, şu videoya kadar, bu videona dahil hangi kartları toplamış bu sette hep beraber göreceğiz. Arkasında görüyorsunuz Eevee ve evrimlerin ufak resimler var. Prismatic Evolution simgesi var. Pokemon TCG simgesi. Bu da Tera Type Eevee'yi görüyoruz. Evet. Bunu bir kenara alalım. Dediğim gibi videonun sonunda hep beraber bakacağız. Bakalım neler çekmişiz bugüne kadar. Umarım dediğim gibi artık bir God Pack veya bir SR gelir. 32 tane SR var. 6'sı Trainer, 26'sı Pokemon. Bayağı bir var. Illustration Rare yok. Düz Illustration Rare'ler. Full Art'larda sadece Trainer var. O yüzden ben sadece SR arıyoruz diyelim. Evet, 5 tane paketimiz var. Leafeon, Glaceon, Vaporeon, Flareon, Jolteon. Bundan bir tane daha var. Espeon, Umbreon ve Sylveon Eevee var ve bunlar gıcır gıcır. Bunları ben böyle sıfır olarak koleksiyoner saklamayı çok isterim ama tabii ki de biz kutu açarız videolarımızda. Evet, başlıyoruz. Üf püf sevgili Silver paslı falçata, hadi bakalım güzel bir kart getir lütfen bize. Diyerekten başlıyoruz.
Şu kod kartı. Şanslı izleyicimiz kullanabilir. Ateş diyorum. Çimen çıkıyor. Black Belts Training Trainer, Slowpoke, Hippopotas, Eevee, Rescue Board Pokemon Tool, Profesör Troll Scenario Trainer, Shaymin, Pokemon Tool, Reverse, Better Reverse ve Umbreon Holo. Evet, gene her zaman gibi muhteşem pull rate'lerimizde, açılışımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gene bir şey çıkmıyor. Sevgili Pokemon TCG, artık bana güzel bir kart çıkarabilir misin? Üf üf, Eevee. Lütfen bize şans getir, hadi bakalım. Su enerjisi diyorum. Oo, Personberg güzel. Tutturduk. Houndour, Dusclops, bakalım bu güzel bir karta işaret mi acaba? Screamtail Antika gördüğünüz gibi. Bayrağı, Black Boys Training, Pinsir, oh, Espeon. Espeon kartı güzelmiş ha. Güzel güzel uyuyor, yatıyor yatağında. Evet. 2'de 0 devam edelim bu sefer Pikachu ile bir totemimizi yapalım. Üf üf. Pika Pika Pikachu. Lütfen bize şans getir. Hadi bakalım Eevee ve Pikachu silgiler lütfen şans getir bize. Çimen diyorum. Ve parlak bir karanlık enerji. Parlak mı? Evet, parlak. Video, Binary, Hippowdon, Pinsir, Reverse gelmişti sanırım bir önceki bir pakette. Pyroar, Buddy Buddy Poffin, Skink, Munkidori, o. Bu Pokeball Reverse değil mi? Evet. Güzel bir Pokeball Reverse geldi. Regigigas, Fezandipiti. Şimdi bu Pokeball Reverse umarım pull olarak değerlendirilmiyordur. Çünkü hakkımı ben Reverse'lerde falan kullanmak istiyorum. Çünkü Pokeball'dur, Master Ball'dur çok da umurumda değil. Benim istediğim bir SR kartı veya bir God Pack ama God Pack gelecek mi bakalım. Üf üf sevgili Silver Paslı hadi bu sefer artık bize bir güzel kartlar çek ya. Son paketi totemsiz yapalım. Bakalım totemsiz daha mı iyi oluyor, daha mı kötü oluyor göreceğiz hep beraber. Ceryan diyorum, elektrik ve o Personberg. O bir daha doğru tahmin ettik ve parlağa çıktı bu sefer. Larry Skill, Dan Spears, Blackbird Training, Houndoom, Hawlucha, Area Zero, Under Depths, Regigigas, Riolu gene bir Pokeball Reverse değil mi? O ne çok geldi. Riolu kartı da çok güzel. Bu arada Pokeball Reverse'lerin şu parlak tasarım güzelmiş ve dokulu da aynı zamanda beğendim. Ama dediğim gibi SR çıkmasını tercih ederim. Screamtail, Bu da bir bu antika ve fütüristiklerin reverse'leri de bir değişik oluyor ya. Ve Okidoki Holo. Şimdi bu farklı farklı reverse kartlar çıktı ama dediğim gibi umarım pull olarak değerlendirilmiyordur yoksa. Yani hakkımı bu şekilde kullanmak istedim. Evet. Son paketimiz Eevee'li ve Sylveon'lu. Totemsiz yapacağız umarım. Güzel bir kart çıkar. Hadi bakalım. Ne diyeyim? Çelik diyorum. Oo, Personberg vay. 5'te 3 yaptık. Bugün bayağı iyi gittik ha. Enerji kartı tahmin edin. Bir antika da açtık. Profesör Sadas, Vitality, Bronzluk. Hadi BSR. Earthen Vessel, Antika. Hadi BSR. Aa, yine Pokeball çıktı. Aa, ne çok Pokeball çıktı be. Aa, Master Ball. Pokeball da değil. Aa. Aa, Master Ball çıktı. Arkadaşlar SR falan çıkmadı belki. Full Art falan ama ne çok Master Ball çıktı. Daha doğrusu Poketoplu Reverse çıktı ya be. <laughs> Biraz dilim dolandı ama gerçekten ilginçmiş bu. Farklı reverse kartlar ama hoşuma gitti. Güzel reverse kartlar çıktı. Şimdi biraz ben arka planda Binder'ımı doldurduktan sonra Binder'ımızı inceleyip videoyu kapatacağız. Birazdan görüşürük. Bu arada çektiğimiz kartları tekrardan bir bakalım arkadaşlar. Enerji kartı 12 numara diyor. SV Holo kartı. Scream Tail Ancient Reverse Holo 42 numara. Sylveon Master Ball gerçekten çok sevindim. Güzel bir kart. 40 numara Sylveon. Munkidori Reverse Pokeball Holo kart 44 numara ve Riolu 50 numara Pokeball. Bu arada önceki videolarda çektiğimiz pulllara da hemen bir bakalım arkadaşlar. Leafeon EX Tera Type Half Art Ultra Rare, Wellspring Mask Ogerpon EX Tera Type Half Art Ultra Rare, Glaceon Pokeball Reverse, Spritzee Pokeball Reverse, Professor Research Professor Sycamore Pokeball Reverse, Tyranitar EX Half Art Ultra Rare, Jolteon EX Tera Type Half Art Ultra Rare, Explorer's Guidance Ancient Reverse Holo. Bunlar da önceki Prismatic Evolution açılış videolarında çektiğimiz kartlar. Birazdan Binder'ı incelerken sizlerle birlikte olacağım. Birazdan geliyorum. Evet, albümü inceleyelim hep beraber sizde. Şöyle önünü arkasını tekrardan göstereyim arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle siz videoyu durdurup detaylıca inceleyebilirsiniz. Şöyle sizlere göstereyim. Epey bir eksik var ama paket açtıkça, kutu açtıkça ve tabii ki kartlar geldikçe eksiklerimizi gidereceğiz. Ve umarım bir gün Master Set olmasa da hani bu Pokeball, gerçi Pokeball'la Master Ball Reverse'leri toplamaya gerçekten isterim de çok da meraklısı değilim, hani geldiği kadar diyelim. Aynı şekilde Reverse olalar da öyle ama bütün full art'ları, Special Illustration Rare ve Hyper Rare kartları biriktirip seti bitirmeyi isterim gerçekten. Umarım bir gün olur. Tabii ki aldıkça Prismatic Evolution kutuları, paketleri, işte blisterları açmaya devam edeceğim. Bakalım, kısmet diyelim. Evet. Dediğim gibi bu arada şu çeşit bir reverse holo gerçekten güzel. Ancient ve Futurist'lerde bu şekilde reverse'ler var. Dediğim gibi detaylı bakmak isteyen kartlara videoyu durdurabilir. Bu arada bir Pokeball bu Master. Ha, Pokeball'muş bu. Evet, bunlar da fazlalık kartlar. Şöyle koydum. Sylveon'un malum Master Ball'u çıktığı için holosunu arka tarafı koymuş oldum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir hakikaten Master Ball reverse kart bulunmakta. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdilik Prismatic Evolution açılışları bu kadar ama bir kısmet olursa o stickerlı blisterları da açmak isterim. Bakalım, aldığımda açmış olacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Şöyle sizi Eevee ile baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.